Aziz kardeşlerim, namazdan önce okuduğum ayeti kerimelerin devamı olan Şuara suresinin iki yüz on üç ila iki yüz yirmi yedinci ayetler idi bu ayetler. Allah'ımız şöyle buyuruyor bu ayet-i kerimelerde. Allah ile beraber başka bir tanrıya kulluk edip yalvarma. Sonra azap edilenlerden olursun. Önce en yakın akrabanı uyar. Bir Müslüman olarak imanının, inancının gereği dininin kaidelerini, kurallarını en yakın akrabandan itibaren tebliğ etmeye, duyur, duyurmaya ve onları ikaz edip uyarmaya başla ve gayret et. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hitap eden bu ayet-i kerime bizimle hiç uzaktan yakından ilgisi alakası yok diyebilir miyiz? Efendimizin şahsında bize hitap etmez mi bu ayet-i kerime? Yani bu ayeti duyan ve buna iman eden müminler olarak bizler de en yakın akrabamızdan itibaren ikaz etmeye, uyarmaya, hakkı hak bilip hakka yöneltmeye, batılı batıl biliyorsak batıldan insanları uzak tutmaya gayretkar olmayacak mıyız? O zaman demek ki bu ayet bize hitap ediyor. Sonra diyor ki Allahu Teala, sana uyan müminlere merhamet kanadını indir. Sana iman eden, tabi olan müminlere de sıradan insanlarmış gibi davranma. Onlara hususiyetle, merhametle muamele et. Sözünde, tavrında, davranışında onların bir ayrıcalıklı olduğu, canciğer olduğunuz, samimi olduğunuz, muhabbet beslediğinizi birbirinize hissettirin. Sonra şayet sana karşı gelirlerse de ki ben sizin yaptıklarınızdan muhakkak ki uzağım. Tebliğ ettin, ikaz ettin ama inanmadılar. Ebu Leheb Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her defasında tebliğ ettiğinde inanmadı, hakaretler etti de Efendimiz ona kılıç mı çekti? Her defasında yürüdüğü yollara dikenler attılar da ayaklarına bassın, incinsin, yürüyemez olsun diye Peygamber Efendimiz bir şey mi dedi? Yerden aldığı toprakları Allah Resulü'nün üstüne saçtı, başına isabet etti o taşlar, ince kumlar filan. Efendimiz bir şey mi dedi? Yok. Ne yapacakmışız? Sana karşı gelirlerse ben sizin yaptıklarınızdan muhakkak ki uzağım. Küfrünüzden, şirkinizden, zulmünüzden, sapkınlığınızdan ben uzağım de. Ve yaptığınız şirktir, küfürdür, zulümdür, azgınlıktır, iffetsizliktir. Ben onlardan uzağım de onlara.
Sonra sen o mutlak galip ve engin merhamet sahibi olan Allah'a dayanıp güven. Peygamber Efendimiz hep öyle dedi mi? Bir ömür boyu son nefesini verinceye kadar Allah'tan başka kime dayandı, güvendi ki? Son nefesini verirken de ila rafikil ala, ila rafikil ala diye yüce dosta, yüce dosta diye diye son nefesini verdi de göçtü öbür aleme. O böyle yaptı. Biz onun ümmeti olarak bu ayetleri okuyan, bilen ve iman eden insanlar olarak son nefesimize kadar Allah'tan başkasına mı güveneceğiz? Allah'a dayanacağız. Allah'a güveneceğiz. Allah'ın emirlerine uygun yaşayacağız. Sonra o ki gece namaza kalktığın zaman seni görüyor. Bize Peygamber Efendimiz'den sünnet olan, faziletli olan bu ibadet, teheccüd namazı Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme farz idi. Allahu Teala Hazretleri buyuruyor ki, ey Muhammed, e, sen geceleyin namaza kalktığın zaman o ibadet ettiğin, dayandığın, güvendiğin, sığındığın Allah seni görüyor. Secde edenler arasında dolaşmanı da görüyor. Peygamber Efendimiz Ashab-ı Suffe'yi geceleri zaman zaman gece teheccüd namazına kalktığında yoklardı. Ne halde acaba diye. Ümmetin fakiri, garibanı murabaz, akşamdan aç mı yatmış, üstü çıplak mı kalmış, hasta mı var içinde, perperişan mı var içerisinde? Efendimiz onları yoklar, hallerini, hatırlarını sorardı. Efendimizin geceleyin kalkıp da yanına gelmesiyle beraber onlar yani hiçbir belki de Lokman Aleyhisselam'ın tedavi edemeyeceği maddi ve manevi hastalıkları Allah Resulü'nün odalaşmasıyla, bir sözüyle, bir hal hatır sormasıyla tedavi olurlar. İyiyiz ya Resulallah, sen başımızda olduğun müddetçe Allah'ımıza sonsuz hamdü senalar olsun derler. Sonra çünkü her şeyi işiten, her şeyi bilen Allah'tır. Şeytanların ise kime ineceğini size haber vereyim mi diyor Rabbül Alemin. Allah müminleri görüyor, işitiyor, haberdar. Amenna. Peki şeytanların geldiği, etkisi altına aldığı, tasallutta bulunduğu, şeytanların sürekli yaran olduğu, telkinlerde bulunduğu kimseleri size haber vereyim mi diyor Rabbül Alemin. Onlar günaha, iftiraya düşkün olan herkesin üzerine inerler diyor. Namaz kılıyor musun abi? Bir defa namaz kıldın mı? Müslümanım ama namaz kılmadım. Oruç tutuyor musun? Ben oruç tutmuyorum. Niye? Bizde o sizin oruçlarınızdan yok. Sen muafsın demek ki o zaman. Peki zekat veriyor musun? Yani ben hayır hasenat yaparım da. Peki hacca gidiyor musun? Araplara yedirecek param yok benim.
Peki tesettür seni ilgilendiriyor mu Allah'ın bu emri filan? Ya bu çağda da, bu modernlikte, bu medeniyette de hala olacak iş mi bu ya? Ulan kadınlarınızı, kızlarınızı çarşafların içerisinde, örtülerin içerisinde hapsediyorsunuz. Ne hallerdesiniz görmüyor muyuz biliyorsunuz ya. Yok öyle şey filan. Kur'an'da tesettür mesettür yok. Öyle mi? Öyle mi? Gidince göreceğiz bakalım. Gidince vallahi göreceğiz bakalım var mıymış yok muymuş. Bakacağız orada. Günaha dadanmış ve diline sürekli iftirayı almış. Sürekli iftira. Hasmı mı var, rakibi mi var? Sürekli yalan, sürekli iftira. Yaptığını yapmadı, yapmadığını yaptı. Yapmayacağını yapacağım, yapamayacağını yapacağım diyen, diline sürekli iftira alan, buna düşkün olan herkesin üzerine şeytan aleyhillâne iniverir. Ve bu kimseler şeytanlara kulak verirler ve onların çoğu yalancılardır diyor Rabbül Alemin. Yani can kulağıyla Kur'an'ı aç, can kulağını ve dinle. Allah'ı dinle, Peygamberi dinle, Selefi salihinin alimleri dinle kardeş. Hak ve hakikat dostlarını dinle. Ya doğru söyleyeni dinle ya. Kimi dinleyeceksin? Günahkarı dinleyeceksin, iftiracıyı dinleyeceksin, bühtancıyı dinleyeceksin. Peki onlar şeytanlara kulak verirler ve onların çoğu yalancılardır diyor Rabbül Alemin. Tescil ediyor kimin yalancı olup olmadığını. Şairlere gelince, okuduğumuz şu surenin adı neydi? Şuara suresini okuyor. Son ayetler bitti. Şairler demek. Allah-u Teala Hazretleri bu ayetlerde onlardan bahsettiği için sureye bu isim verilmiş. Şairlere gelince onlara da sapıklar uyar. Hangi şairlere? Allah'ı yok diye şiirler yazanlara, peygamber yok diye şiirler yazanlara, peygamber yalancıdır, şerefsizdir diye yazanlara, efendime söyleyeyim başka insanları peygamber yerine koyup metü sena yazan şairler var ya, dinsiz imansızlara, onlardan bahsediyor Rabbil Alemin. Onlara da kimler uyar? Ancak sapıklar uyar onlara. Onların her vadide başıboş dolaştıklarını ve gerçekte yapmadıkları şeyleri söylediklerini görmedin mi? Vadilerde, şehirlerde, panayırlarda, efendime söyleyeyim bugünün bugüne gelelim, kültürel etkinliklerinde, sanatsal etkinliklerde filan guyası böyle bol keseden şiirler okurlar, azgınlıklarında, sapkınlıklarında devam ederler. Peki ne yaparlar? Gerçekte yapmadıkları şeyleri söylediklerini görmedin mi?
Yani gör demektir bu, değil mi? Gör onların bu hallerini. Son ayette ancak şöyle bitiyor. Ancak iman edip iyi iş yapanlar, Allah'ı çok çok ananlar ve haksızlığa uğratıldıklarında kendilerini savunanlar başkadır. İman, sonra imanın gereği salih amel. Yani Allah'ın hoşuna giden iyi işler yapanlara, Allah'ı çokça zikredenlere. Sonra haksızlığa uğrarlarsa o zaman ancak kendilerini savunurlar. Yoksa haksızlığa uğratılmaksızın haksız yere bir kimsenin canına, malına, namusuna, efendim vatanına kastetmez mümin. Haksızlık edenler hangi dönüşe, hangi akibete döndürüleceklerini yakında bilecekler diyor Rabbül Alemin. Peygamber Efendimizin mümin, muvahhid, böyle taltiflerde bulunduğu şairleri vardı. Onlardan bir tanesi Hassan bin Sabit'ti. Peygamber Efendimiz ona hırkasını hediye etmiş, kasideyi bürdeyi söylemişti ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Peygamber Efendimizin Hassan bin Sabit'e müşrikleri şiirlerinle hicvet, bil ki muhakkak ki Cebrail de seninledir dediği rivayet ediliyor. Oluklar kir. Birinden nur akıyor, öbüründen kir. Sen oluğuna zerrece kir bulaştırmamaya ya da oluğuna zerrece kir bulaşmamış olan pınara kulağını ve kalbini, gönlünü dayayıp oradan ilahi nuru hikmeti almaya gayret et. Zalimlere taraf olma. Ben şöyle bir şey söyleyeyim aziz kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye hicret ettiğinde biliyorsunuz ki son cümlem, iki dakikada bitiriyorum. Medine'de bir sürü Yahudiler vardı. Anlaşma yaptı onlarla beraber. Bakın dedi, biz Müslümanlar olarak bizim düşmanlarımız var. Bizim düşmanlarımızla ittifak etmeyeceksiniz. Onlara hiçbir şekilde maddi ve manevi, askeri olarak, ekonomik olarak destek vermeyeceksiniz. Sizden yardım isteseler de. Niye? Bu şehirde beraberce yaşıyor olmanın hukuku gereği sizden isteğimiz bu. Biz de sizin hiçbir düşmanınıza asla ve kata yardım etmeyeceğiz. Tarafsızlığımızı muhafaza edeceğiz. Şayet bize düşmanlarımız saldırır da siz bu anlaşmayı bozup da onların tarafında olursanız o zaman anlaşmayı bozmanızın gereği olarak sizi cezalandırırız dediler. Dedi Müslümanlar, Peygamber Efendimiz. Peki, peki, amenna ve sadakna.
Peygamber Efendimiz ve Müslümanların üzerine hicretin hemen daha ilk senesinde Bedir'de müşrikler yürüdüklerinde Medine'de yaşayan Yahudi kabilelerinden bir kısmı hemen fırsat bu fırsat, biz de onlara destek vererek Müslümanları burada alt edelim diye gayretkar oldular. Medine'de olup Resulullah Efendimiz'e sana peygamber olarak iman ediyoruz, şu Kur'an sana Allah tarafından vahyedildiğine iman ediyoruz diyen, arkasında namaz kılan münafıklar vardı. Onlar dahil olmak üzere gizli gizli hem müşriklere hem de Yahudilere Muhammed'e destek vermeyin, oraya elçiler gönderin, müşriklere destek verin diyenler oldu. Uhud'da Resulullah Efendimiz'le istişare yapıldı. Gençlerin arzusuyla birlikte meydan muharebesine karar verildi. Asker oraya gittiğinde Uhud'a kadar, meydana kadar varıldı. Oraya varıldıktan sonra Abdullah bin Übey dedikleri o esfeli safiliğinde olan, cehennemin dibinde ebediyen kalacak olan o münafık, bak Müslüman bu adam, Müslümanım diyor. Ben Müslümanım diyor. Namaz kılıyor Resulullah'ın arkasında. Dedi ki bugün bunlarla beraber çalış, çarpışmak, savaşmak akıl kârı değil. Aklını, canını seven, akıllı herhangi biriniz varsa aranızda bana uysun, Muhammed'e değil dedi. Bana uysun ve canını kurtarsın dedi. üç yüz kişiyi aldı, savaş meydanına gitti. Ve hemen Yahudilere dedi ki fırsat bu fırsat, ihanet edin. Müşriklere dedi ki hadi gayret edin, biz sizinle beraberiz dedi. Yahu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı asrında, mescidinde, toplumunda bunlar vardı da sanki yani kıyamete kadar kafirler, müşrikler, münafıklar, fasık ve facir kimseler olmayacak. Herkes kalbi gönlü böyle tam imana mutmain olmuş müminler mi olacak? İnşallah öyle olur ama o hak batıl mücadelesi hep böyle devam edecek. Biz en yakınlarımızı, en yakın akrabalarımızı, evladu iyalimizi imanla tanış biliş, Kur'an'la tanış biliş, peygamberle tanış biliş kıldığımız zaman işin rengi biraz değişecek. Yoksa kendi Müslüman anneden babadan doğan, babası annesi secdeye kapanan, namaz niyaz kılan, teheccüd kılan insanlar zalimlerin, fasıkların, facirlerin safında yer alacak ve vebali vallahi boynumuzda olacak, billahi boynumuzda olacak. O yüzden evladı iyalimize, evladı iyalimize sahip çıkalım.
Bu vatanı, bu milleti birbirine kırdırmak isteyenlere, çatıştırmak isteyenlere, bölmek isteyenlere, bu Mehmetçik dediğimiz peygamberinin ordusu ismiyle isimlendirdiğimiz orduya düşmandan aldığı silahla kurşun sıkanlara Allah için birazcık daha uyanık olmamız gerekiyor. Dostu düşmanı tanımak gerekiyor. Rabbul Alemin gelecek günlerimizi geçmiş günlerimizden daha hayırlı, daha güzel eylesin. Rıza lillahil Fatiha. Evet. Allah'ın bu seneki davetli kulları arasında nasipdar olan bir karı koca hanımefendi kardeşimiz, beyefendi kardeşimiz ümre, hacca gidecekler inşallah Rahman. O yüzden dostlarıyla bir helalleşme e, mevlidi programı tertip ettiler. Şimdi onu okuyacağız inşallah aziz kardeşlerim. Ali Ali.